Yani biz Mersin'in direneceğini biliyorduk aslında. Çünkü e, ne olursa olsun yani bir kolasına maç bile yapsan rakibin çıkar, hedef olmasa bile kazanmak ister. Açıkçası iyi direndiler. Yani birkaç tane pozisyonlar da oldu ama onun dışında bizim takım iyi mücadele ettiğini düşünüyorum. Ne olursa olsun çok pozisyon kaçırdık. Ama galip geldik sonunda. İkinci bitirmemiz bizim için büyük bir avantaj. Ee, sonuçta üç maç oynamayacağız. <clears throat> Bekleyeceğiz yarı finaldeki. Geçen sene de Elazığspor bu şekilde şampiyon olmuştu. Ee, kendi adıma da e, yani tabii ki her zaman kendimi hazır tuttum. Muammer abi de çok iyi maçlar çıkardı. Ben de arkasında ne olur ne olmaz işte her an şans gelebilir. Takım da iyi gidiyor. Benim de gerekeni yapmam lazımdı. Ee, ben de elimden geleni yaptım. İyi bir maç çıkardım düşünüyorum. Yani bir direkt şampiyon da olabilirdik. Ama e, ben ikincilik ihtimalini ben açıkçası daha yüksek görüyordum. Aksaray'ın takılacağını düşünüyordum. E, şimdi şöyle bir durum var. Üç tane maç oynamıyorsun. Bu ciddi bir avantaj olduğunu düşünüyorum. Çünkü belli olmuyor abi şimdi. E, Erbaa'da işte gördün, pardon şeyde deplasmanda, Beyoğlu deplasmanında gördün. Rakip e, on kişi kaldık. Aslında kaz- rahat kazanabileceğimiz bir maç. Sıkıntıya soktu yani. Bizim playoff ilk tur buradaki maçta olup olmayacağını bilemezsin. O yüzden yani ilk turu, ikinci turu geçip direkt e, grup finalinden başlamamız bizim için bence büyük bir avantaj oldu.
Ee, ya zaten biz bu maçı e, yenip e, rakiplerimizi rakiplerimize bakı- bakıyorduk. Ee, Serik galip oldu, şampiyon oldu. Ee, tebrik etmek düşer bize, tebrik ederiz. Ee, biz e, ikinci olduk. Ee, bu bence bizim için avantaj. Çünkü e, direkt final, e, grup finalinden başlayacağız. Ee, iyi hazırlanıp e, ara- bir süre var. İyi hazırlanıp e, en iyi şekilde hazırlanıp bu Ele- Elazığ'ımızı, e, taraftarlarımızı, bu camiayı hak ettiği yere yavaş yavaş çıkaracağımızı düşünüyorum. E, bunlar için emin adımlarla hep birlikte çalışacağız takım arkadaşlarımla. E, bence olumlu oldu bizim adımıza çünkü e, yoğun bir tempodan çıktık. E, zorlu bir lig süreci geçirdik. beş haftada çok işte yani iyi sonuçlarla ayrıldık. E, hocamızla birlikte çok iyi çalışarak istediğimiz sonuçlarla ayrıldık. beşte beş yaptık. E, bunu devam ettirip e, ikinci olmanın verdiği avantajla iyi hazırlanıp arayı e, artık kim gelirse hiç fark etmez. Yenip şampiyon olmak istiyoruz biz.
Zor bir maç olacağını biliyorduk. Çünkü ligi bitirmiş de olsa, e, hiçbir iddiası olmasa da çıkıp bugün Mersin'in oynadığı gibi futbolunu oynamalı. E, ne yapabiliyorsa elinden geleni sonuna kadar yapmalı. Biz bugün bunun canlı şahidi olduk. Maçtan önce zaten bunu tahmin ediyorduk. Çünkü e, kimse kimseye kaleyi açmaz. Bizim şeyimiz bu. Düsturumuz bu. Ee, rakibin bizi zorlayacağını biliyorduk. Zor bir maç olacağını biliyorduk. Ha, pozisyonumuz var mı? Var. Kontratak yiyecek miydik? Evet, çünkü ön alanda oynayacağımız için kontratak riski hep vardı.
E, sonuç itibariyle e, galip gelmeyi başardık. altıda altı ile ligi bitirdik ama yolumuz devam ediyor. Bir tane daha maçım, üç tane daha maçımız var. O üç maçı da tamamladıktan sonra inşallah e, Elazığ halkına o bekledikleri, hasretle bekledikleri şampiyonluğu tattıracağız. Şimdi e, ilk geldiğimiz zaman bir on puanlık bir fark vardı. E, bugün itibariyle ikinci olarak bitirdik ligi. Keşke şöyle bir üç beş haftamız daha olsaydı belki farklı bir tablo oluşabilirdi. Ama sağlık olsun. Futbolcular çok gayretli çaba sarf ederek oynadılar. E, oyun planına sadık kaldılar her zamanki gibi. E, sonuç itibariyle de bugünü e, bir şekilde geçtik. Şimdi önümüzde bir e, yaklaşık on sekiz on dokuz günlük bir ara var. Bu arayı da en iyi şekilde değerlendirip İnşallah e, sezonun sonunda o kupayı hep beraber kaldıracağız. Dediğim gibi yaklaşık yirmi iki Mayıs galiba ilk maçımız. E, yirmi iki Mayıs'a kadar bir e, on dokuz günlük bir süremiz var. üç günlük bir izin verdik. üç dört, dört günlük bir izin verdik. E, dört gün sonra toplandığımızda maça kalan süremiz bir yaklaşık e, on beş gün olacak. Bu on beş günlük süreci de e, final maçlarına hazırlanmak için değerlendireceğiz. Tesiste toplanacağız ve tesiste devam edeceğiz. Playoff maçları var. Hem o playoff maçlarını takip edeceğiz, hem rakiplerle oynama ihtimalimiz olan rakiplerle e, ilgili diğer grubu takip edeceğiz. Sonuç itibariyle de en iyi şekilde hazırlanacağız. Yok, fark etmez kim gelirse gelsin. Biz e, hazırız. Biz e, ne yaptığımızın farkındayız. Oynadığımız oyunun farkındayız. Bu oyunu kim olursa olsun rakip sahaya getireceğiz.